Video çekmek için sebep oluştu. Yağmurdan dolayı insan da az. Gördüğünüz gibi yansımalar, sihir dükkanını biraz gösterelim. Beyaz baykuş falan işte. Yani ilk kez İngilizceyi öne yazma cesareti buldum arkadaşlar. Çünkü bugün tabi Harry Potter'da dahil İngilizce e, öğrenenler adına İngilizceyi öğretenler ve İngilizce kitap yazan, İngilizce kitap okuyanlar adına çok güzel. Bugün gerçekten yazılmış en iyi kitaplardan biri olduğunu düşündüğüm kitabı gururla tanıtayım arkadaşlar. Adamın bir kitabını dün bitirdim. O da bir doksan dakika içinde okudum. Bunu da yine doksan dakika içinde okudum arkadaşlar. Gerçekten never say never diyorlar ya, aslında üç tane daha kitabını öneriyorlar. Harika bir kitap gerçekten. Şaheser yani. Bu kadar çok kitap yazıp da hepsini iyi yazan başka bir yazar tanımıyorum arkadaşlar desem yeridir. Tabi yazılmış en iyi kitap derseniz yine Küçük Prens'tir ama e, en iyi zaten adam amatör yazar Küçük Prens yazan arkadaşlar, Saint-Exupéry. Ama yazılmış en iyi kitap her ne kadar Harry Potter ve bu kitap olmasa da burada yine bir Harry Potter defteri var. Arkadaşlar burada da var. Harry Potter'la ilgili çok şey var. Onu da on üç kere reddetmişler. Bu arada yanında İtalyanca yazılmış en ünlü kitap var. Adam öldükten sonra basmışlar ama yazar yine ünlü birisi değil yani. Yani yazarlarla kitapları ayrı kategoride bulundurmak lazım. Şimdi yanımda Almanca'da kitap var, İtalyanca kitap var. O başlıkta bu üç dil var arkadaşlar ama normalde tüm dilleri. Metronun erken kapanma muhabbeti var. O yüzden ne kadar uzun tutabiliriz bilmiyoruz. Size bağlı arkadaşlar. Toplam yirmi beş dakikamız var. Zaten on beş dakika sürüyor buradan metro yürümek. Yani böyle o açıdan komik bir gün. Biraz şey yani. Belirsizliklerin günü arkadaşlar. Belirsizliklerin günü, belirsizliklerin günü olarak devam ediyor işte. Evet. Ama metroya karşı biraz önlem aldık galiba arkadaşlar. Geciksek de binebiliyoruz bir şekilde. Ben onun şimdi çözdüm yani kafamda. O yüzden relax olmak lazım, özgür olmak lazım. Şu an belki de bugüne kadar yaptığımız en iyi konuşmaları yapıyoruz. Tamam, sevindim geldiğine, hoş geldin. Ha, sen hangi dilden okudun ki? Ben de onun Fransızcası var da iyi hatırlattın ya. Onu da birer okuyayım arkadaşlar. Çok iyi kitap. Onun İngilizce çevirileri çok iyi oluyor ya. Türkçe mi okudun yoksa? Bir tane Türkçe çevirisini gördüm de ya o muydu? Yok, başka bir kitap. Akıl Çağı, Age of Reason. Ee, Sartre'ın bir kitabının çevirisini bulmuştum Kayseri'de falan. Yani bu Sabah gazetesi, Hürriyet gazetesi serisi arkadaşlar. Onlar kötü oluyor da. Tabi yabancıyı kim çevirdi, nasıl çevirdi bilmiyorum arkadaşlar.
Orijinal dili kısmı önemli yani. Bu sonuçta bu kitap orijinal dilinden okuyoruz. Her ne kadar kısaltılmış olsa da yani orijinal dilinden okumak önemli arkadaşlar. Kısaltmalar bir yere kadar. Evet, bu orijinalliği korumak çok önemli arkadaşlar. Evet. Sıradanlığa karşı mücadele etmemiz lazım. Ya vallahi o kitabı çevirmek zor biraz. Kim çevirdi bilmiyorum da. Yine de çok ünlü bir kitap. Belki iyi bir çevirisi olabilir yani. Zaten buradaki dil öğrenmenin argümanı o yani. Öyle bir dil öğreneceksiniz ki Türkçe çeviri okumanıza gerek kalmayacak. Bu oldukça mümkün arkadaşlar. Böyle bir dünya oldukça mümkün. Zor değil yani. Zaten biliyorsunuz yani edebiyatta öncül dil Çince değil. O yüzden de problem yok yani. Eğer Çince olsaydı, yani okumanız gereken kitapların çok büyük bir çoğunluğu Çince olsaydı evet çok üzücü bir tablo gelişirdi ama Çince çok düşük bir yüzdesini oluşturuyor arkadaşlar. Yüzde biri bile bulmuyor yani. Belki binde biri zor buluyor. Yani yazılmış bin kitaptan belki bir tanesi, yazılmış üç bin kitaptan belki belki de tüm dilleri öğrenmek kısa süre için. Neyse, internet çok zayıf arkadaşlar. Şu an yağmur yağdığı için öyle mi abi, yazıyorlar onlar da okudukları liseyi falan. Evet, canlı müziği de açmışlar arkadaşlar biraz. Yani.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi bu bir çay daha alabilirim.
Hmm. Seni tanıyorlar mı harbiden yeni halinle? Yeni halinle tanıyorlar mı seni?
Evet.
Tamam tamam.
Çok garip bir Instagram. Çok garip bir Instagram kullanıyor. Motor, motor sağ koltuğunda.